Ana ve baba kişinin cennete girmesine vesile olan ana kapıdır. Dileyen bu kapıyı muhafaza eder, kadir kıymetini bilir. Dileyen de bu kapının kadir ve kıymetini bilmez cennetini kaybeder. Baba, cennetin orta kapısından bir kapıdır evlat. Baba cennetin orta kapısından bir kapıdır. Dileyen bu kapıyı kırsın, dileyen de bu kapıyı muhafaza etsin. Allah'ın rızası ana babanın rızasındadır. Allah'ın öfkesi ana babanın öfkesine bağlıdır. Böyle bir giriş niye yaptım şunun için? Geçen üç beş delikanlının konuşmalarına şahit oldum. O 3 5 delikanlı dünyayı kurtaran delikanlılar. Her şeyi bilen delikanlılar şöyle diyorlar. Birisi diğerlerine diyor ki bu zamanda babana bile güvenmeyeceksin. Babana bile güvenmeyeceksin diyor. Evlat güvenmediğini söyledin o baba senin cennet garantin. Güvenmediğini söyledin o baba cennetin orta kapısıdır. O güvenmediğini söylediğim baba var ya, o Allah'ın rızasıdır. Senin cennetindir. Dünya bir <laughs> ve babanın rızasını almayan evlat cennetin kokusunu duyamaz. 2016 senesinde hastanede bir ana doğum yapıyoruz. Doğumdan hemen sonra Ana vefat ediyor. Vefat eden ananın kokusunu yavru duysun diye o yavruyu yeni dünyaya gelmiş o yavruyu anasının yanına getirdiler. Ve birçok kamera buna şahitlik yapıyor. Birçok insan şahittir bu meseleye. O yeni doğmuş yavru o ölmüş anasının yüzüne yapışıyor. O elleriyle anasından tutunuyor. Ayırmaya çalışıyorlar ama zordur. Ve hıçkır hıçkıra yavru ağlıyor ama bir şey daha oluyor. Ağlayan yavru ama bir taraftan da ölen ana, ananın da gözlerinden yaşlar boşanıyor. Anadır ana. Ağlarsa anam ağlar gerisi yalan ağlar delikanlı sevmiş bir kızı evlenmek için kıza teklifte bulunmuş kız demiş ki bir şartla evlenirim nedir o ananın kalbini bana getireceksin demiş varmış anaya ana demiş beni sever misin evladım sen benim canım ciğerimsin sen mutlu ol, bana yeter evladım. O analar ki bizim mutlu etme adına uykularını bozdu, uykularını terk etti, saçını süpürge etti evlat. Gece derin uykudan senin için uyan devlat, Senin için süt verdi evlat. Seni doğurmak, dünyaya getirmek için çekme diye saç cefa kalma evlat. Şimdi sen ona öf mü diyorsun? Şimdi sen onu mu incitiyorsun? O bağırdığın ana var ya O ana demek için nice insanlar nelerini vermezler bilir misin? Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam doya doya ana demedi Gecenin bir vakti O yetim evladı düşünün Gözlerinden yaşlar yastığın akarken Anasının ismini Yatağının, yorganının, yaptığı Karolya'nın başına yazıyor. Sense o anayı incitiyorsun öyle mi? Demiş ki, evladım senin mutluluğun benim mutluluğumdur. Ana demiş ben evleneceğim lakin evleneceğim kız senin kalbin istiyor. Oğlum demiş al çıkar şu kalbimi senin olsun sen mutlu ol ben mezarımda da rahat ederim evlat. <laughs> evlat çıkarmış ananın kalbini koymuş poşete koşmuş sevdi kıza doğru yolda giderken evladın ayağı taşa değmiş evlat yüzü koyun uzanınca evlat bir tarafa ananın kalbi bir tarafa düşünce ananın kalbinden ses geliyor oğlum canım macit oğlum siz bu anayı babayı mı getirsiniz siz bu anaya babaya mı güvenmezsiniz you yeah, be